Değil mi onları?
Nasıl yapıyorsa da.
Mustafa bırak belli olmasın belki beyaz.
Sa- sarılı yeşilli bir şeyler yap olmak lazım onun. Aha, aha hadi düşmedi.
Mustafa çok kontrollü kayıyor.
Olsun olsun. Bir dahakine.
Neden orada
Orada çok fazla kar var.
Bak şeylerin üstünü kaldır.
Erzincan Ergan Dağı Kayak Merkezi'ndeyiz. Sezonu açtık. Yoğun bir şekilde çalışmalarımız devam ediyor. Gece suni karlamalarımız artı yukarı pistlerde bir metreyi aşkın kar kalınlığı bulunmakta. Ekiplerimiz geceleri sabaha kadar yeni pistler açıyor. Türkiye'nin dört bir tarafından gelen kayak severleri burada misafir ediyoruz. Şehir merkezine, havalimanına on beş kilometre, on dakika gibi bir mesafede bulunan kayak merkezimizin avantajlarını insanlara yansıtıyoruz. İnsanlar buradan aldıkları hizmetten gayet memnunlar. Ergan Dağı Birçok insan son günlerde popülerleştirdi ve takip ediyor. Zirveden aşağıya aşağı yukarı on yedi kilometre pist uzunluğu ile Türkiye'nin en uzun tek parça pistine, Avrupa'nın da en uzun üç pistinden birine sahip. Bu Türkiye için çok güzel bir değer. Son bir buçuk iki yıldır buradaki hızlı çalışmalarda Ergan Dağı Türkiye'nin gözdesi yapmayı başardı ve ekstrem spor sevenler, motor sporları sevenler, paraşüt severler, birçok spor grubunu da burada ağırlıyoruz. Ama şu anda gündemde olan kayak merkezi olarak e, sezonu açtık. Misafirlerimiz geliyor. E, Her gün Türkiye'nin farklı noktalarından gelen misafirlerimizle yapmış olduğum sohbetler doğrultusunda memnuniyetlerini dile getiriyorlar. Bu da bizi çok mutlu eden etkenlerden.
Bakayım bir. Ha? Nasıl?
Ee, Biz e, İl Genel Meclis üyesiyiz. Tabii kar yağınca burayı görmek istedik. Gerçekten çok güzel olmuş. Yani e, kayak için muazzam bir ortam oluşmuş. Tüm kayak severleri böyle bu güzelliği paylaşmaları, görmelerini isteriz. Erzincan'ın çok güzel bir değeri. Özel idare oda olarak, valilik olarak çok güzel işler yapılmış. Herkese teşekkür ediyoruz. Ee, bundan sonrası kayakçıların, Erzincanların ve bu güzelliği görmek isteyenlerin şeyine kaldı. Herkesi davet ediyor.